Çok önemli bir konu ifade ediyoruz. Zeytinburnu'nun nüfusunda, hareketlerinde geçmişte de spor kültürü var. Burada pek çok amatör kulüp vardı. Amatör kulüpler faaliyetlerini devam ettiriyor. İşte başkanın ifade ettiği gibi yaz spor okullarıyla beraber pek çok aktivitelerle beraber biz yine yanında olacağız. Türkiye'nin spordaki başarılarını takip ediyoruz. Yine takip etmişsinizdir. Güreşçilerimiz, haltercilerimiz Avrupa Şampiyonası'nda madalya almaya devam ediyor. Güzel tesisler yapmaya devam ediyoruz. Bu tesislere herkesi bekliyoruz. Kadınlarımızı bekliyoruz. Gelin, evlerde oturmayın. Pilates yapın, aerobik yapın vesaire. Gelin, evden çıkın, dostluklar kazanın, özgüveniniz kazansın. Bir örnek vereyim. Spor yapmanın özelliği, bir veliyle karşılaştım. O bizim yaptığımız faaliyetler için teşekkür etti. Oğlu kilolu bir çocuk. Sınıfında diyorlar ki ona işte sen tombişsin, şusun, busun. Çocuk üzülüyor, içine kapanıyor. Arkadaşıyla beraber spor yapmaya gidiyorlar. Bunu gören boks antrenörü sen de yapmak ister misin diyor. Arkadaşı davet ediyor. Boks eldivenlerini veriyor. Ve bu çocuk kickboks, boks yaparak kilolarından veriyor. Sınıfının en yakışıklı çocuğu oluyor 3 sene sonra. Herkes arkadaşları tombiş derken en karizmatik çocuk bu oluyor. Ne oluyor? Özgüveni kazanıyor. Kendini ifade etmesini öğreniyor. Lütfen ailelere sesleniyoruz. Çocuklarınızı spor yapmaya getirin. Onlar özgüvenini kazansın. Bu ülkeyi sevsin. Bu ülkenin gençleri olarak bu ülkeye hizmet etsinler. Biz büyüyen, gelişen, güçlü Türkiye'yi istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla yol yürümeye devam edeceğiz. Hep beraber bu ülkemizin gelişmesini istiyoruz. Sporda da gelişmesini istiyoruz. Avrupa şampiyonlukları, olimpiyat şampiyonlukları istiyoruz. Bu tesis hayırlı olsun. Başkan teşekkür ediyoruz. Seni seviyoruz. Arkandayız, yanındayız. Seninle beraber olmaya devam edeceğiz. Zeytinburnu seviyoruz. Bu sokaklar bizim, bu sokakları çok seviyoruz. Hep beraber güzel günlerimiz oldu. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Osman Aşkın Bak Beyefendi'ye bu kalplerimize dokunan heyecan ve coşku yüklü konuşmalar için çok teşekkür ediyor. Sayın Bakanımızı bir müddet daha sahnemize misafir ediyoruz. Saygıdeğer Bakanımıza açılış kurdelasını kesmek için eşlik etmek üzere saygıdeğer Gençlik ve Spor Bakan Yardımcımız Doçent Doktor Safa Koçoğlu Hanımefendi'yi, saygıdeğer İstanbul Valimizi, Sayın Kaymakamımızı, Sayın Belediye Başkanımızı, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanlarını, İl Gençlik ve Spor Müdürümüzü ve tabii Zeytinburnu Kış Spor Okulumuzun birbirinden değerli genç ve centilmen sporcularını güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun Zeytinburnu Spor Merkezi. Zeytinburnulara. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Zeytinburnu Spor Merkezimiz İstanbul'umuza, Zeytinburnu'muza, Zeytinburnu'nun gençliğine hayırlı olsun diyoruz. Şimdi saygıdeğer Bakanımızla, Sayın Valimizle, Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Bakan Yardımcımız ve değerli protokolümüzle birlikte bugün itibariyle hizmete açılan Zeytinburnulu gençlerin ve kendini her daim genç hisseden hemşehrilerimizin hizmetine sunulan Zeytinburnu Spor Merkezimizi ziyaret ediyoruz. Bir kez daha hayırlı olsun. Sağ olun, var olun efendim.